Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yine bir fırsat videosu olacak. Biliyorsunuz son dönemde yaptığımız paylaşımlarla yine küçük yatırımcıya doğru hamlelerle güzel dokunuşlar yapmaya başladık. Evet, bir rally sürecinde değiliz. Endeksimizle ilgili önemli analizlerimize de bulunuyoruz. Lakin rally döneminin, yani o istediğimiz sağlam hareketlerin gelmesi için birazcık daha para arzının artması lazım arkadaşlar. Hacim olarak şöyle 150-200 milyarlara yaklaşabilsek ki bu tabii ki faiz ortamında, bu sıkı para politikası durumunda bunun sadece Türkiye'nin kaynaklarıyla çözülmesi imkansız. Ama hem fonlar tarafında yapılan işte yeni stopaj vergi düzenlemeleriyle biraz böyle borsa kanalına biraz daha destek verilmeye başlandı. Hem de tabii ki yurt dışından gelecek yatırımlar, yurt dışından gelmesi için uğraşılan yatırımlar eğer gerçekleşirse tabii ki borsamız burada asla kalmayacak arkadaşlar. Bu sürecin 14 binlere kadar devamını bekliyorum ama acelemiz yok. Sıralı ve kademeli ilerliyoruz. Acelemiz yok dememin sebebi de şu. Hani daldan dala her gün bir kağıt değiştirelim derdinde değilim. Doğru kağıda yatırım yapalım, doğru yerde bekleyelim ve doğru yerde realize edelim. Böylelikle karlılığımız devam etsin. Çünkü şu an hem reel sektörde problemler var, hem konjonktürel riskler var. O yüzden dikkatli olmak zorundayız. Burada hayal satanlardan değil, gerçekleri konuşanlardan olmaya devam edeceğiz bu kanalda. Evet, videoyu başlamadan önce kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Çevrenize veya işte gruplarınıza paylaşabilirsiniz videomuzu. Aynı zamanda Twitter Broker NK kanalımızı, Instagram Broker NK kanalımızı ve Telegram Broker NK Borsa Analiz kanalını takip ederseniz, aynı zamanda aktif bir şekilde etkileşimlerde, beğenilerde, paylaşımlarda bulunursanız kulübümüze katılabilirsiniz. Bu kulüp ileri dönemlerde çok güzel aktivitelere gebe diyebilirim. O yüzden sonra hani hocam şimdi girebilir miyim demeyin. O zaman geldiğinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Henüz oluşum aşamasında şu an bile neredeyse 400 kişiye ulaştık. Arkadaşlar, endeksimizin analiziyle kısa bir başlamak istiyorum. Endeksimizin bugünkü hareketliliği çok değerliydi. 10.115 bölgesi ara direnç bölgesiydi. Aslında ben bu duruma haftalık bakıyorum demiştim. Haftalık 9850 bandı üzerine kaldığımız sürece bir problem görmüyorum. Pozitif kanalda, yani 7 aylık bir trend kırılımı gerçekleşmiş sayacağım demiştim. Her geçen gün tabii ki bu trendin kırıldığını görüyoruz ve bu hareketler güçlü bir şekilde de devam ediyor. Eğer 10.115 bölgesi üzerinde kalıcı olabilir, kapanışımızı gerçekleştirebilirsek, hani bir saat kaldı. 10.110, neredeyse 10.200'lere gelmiş endeksimiz. Yani bunun devamlılığı çok önemli olacak. Eğer bu kalıcılık devam ederse bu sefer tabii ki trendimiz İnşallah 10.500'lere doğru devam edecektir. Yani şu anki endeks durumumuzun pozitif olduğunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz bundan öncekinde, hatta izleyenler olmuştur. Şöyle göstereyim. 2 gün önce bir paylaştığımız fırsat videosu vardı. Mogan Enerji. Yani fırsatların tabii ki ne demiştim? Endeks kırıldığında fırsattan fırsata koşacağız. Mogan Enerji bunlardan bir tanesiydi. Teknik olarak düşen kırılımını bekliyorum demiştim.
Bu düşen kırılımı bugün gerçekleşti. Bakın arkadaşlar, insanlar fırsat videosu adı altında kumar oynattığımızı zannediyor. Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Burası bir yatırım yeri. Yatırım yeri için de biz elimizden geldiğince doğru analizleri paylaşıyoruz. Ama bu demek değildir aldım hemen tavan serisi yapsın. Evimi arabamı arsamı satayım hemen alayım tavan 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 gitsin orada satayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hacimler ortada. Yani normal olarak şu hacimlerde yaşattığımız şu karlılıklar var ya, muazzam. Yani orada işte fırsat hissesi bilmem kaç gidebilir deyip sadece kapak görseli paylaşıp da işin içinden geçmiyoruz. Hatta size en güzelinden bir örnekle şu an sizlere bu videoyu izletelim. 43.12-44 bandındaki desteğini kırmadığı takdirde stoplanması gerektiğini düşünmüyorum. Uzun vadeli 4 milyon lotu olan 8 milyon sermayeli bir şirketinde uzun vadede sert patlamalarla karşı karşıya kalabileceğini düşünüyorum. Peki sizin beklentiniz ne? Benim beklentim buradaki özellikle 51 bantları kırıldıktan sonra kısada 63-64 bandına doğru bir hareket beklentim var. Bu açıkçası bakın trend trend takip ediyoruz. Bu küçük kısadaki trendin kırılması büyükteki bir trend hedefini getirir. O da yaklaşık 64 bantları olacak arkadaşlar. Yani şu an itibariyle buranın da bize yaklaşık %30'a yakın bir kısa vadeli hedef verdiğini düşünüyorum. Burada oluşturduğu bir sim formasyonu var. Bu sim formasyonu katlamalarıyla zaten formasyon gereği 89-90 bandına hareket bekliyorum. Ama asıl beklediğim yer bunun 2020 Mart'tan gelen bir trendi var ve bu trendine istikrarlı bir şekilde uymuş. Ben eğer bu trend sağlandığı takdirde 250-260'ları bekliyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık 5 katına çıkmasını beklediğim bir formasyonu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru zamanda alıp sabredildiği takdirde hedeflerimizin öyle afaki gibi görünse de gerçekleştiğini görüyorsunuz. Ve bunlar da böyle devam edecek inşallah. Ama dediğim gibi videonun başı söylediğim gibi bazı gerekler, yani gerekçelerle, yani bazı durumların oluşması lazım. Süreçler bu şekilde devam edebilmesi için. Ama Mogan Enerji şu an için zaten %6'lık bir kar realizasyonu sağlamış durumdaki günde. Bu mükemmel bir şey. Bu endeks açısından gayet gurur duyuyorum ve takibimi sürdürüyorum. Gelelim bugünkü fırsat kağıdımız Oyak Çimento. Arkadaşlar bu tahta yine keza aldım tavan serisi. Hayır. Bu tahtalar sağlam tahtalar. Özellikle daha sağlam tahtaları seçmeye çalışıyorum ki endeksimiz kırılgan. Düzeltme dönemlerinde özellikle sığ tahtalarda %5, %6 satışlar gelebiliyor. O yüzden biraz daha sağlam kağıtlar üzerinde kalmak istiyorum. Oyak Çimento'yu neden paylaşıyorum? Ona gelelim. Öncelikle şirketimizin genel durumuna bakalım. Arkadaşlar kısa tabii ki cari oran analiziyle başlayacağım. Cari oran analiziyle ardından diğer tabii ki analizlerle teknik analizle destekleyeceğim. Şirketimizin 1.2 milyar sermayesi, 27 milyara yakın bir öz sermayesi var. Bunlar net karlılığı da 8 milyar TL. Yani şirket karlılığı bu dönemde biliyorsunuz muhasebesel baktığımızda Birçok şirketin ya çok düşük karlar açıkladığını ya da büyük zararlar açıkladığını gördük. Yani bu hatta bu birçok kağıtta da çok dengesiz bir ortam oluşturdu. Bir anda -8 açanlar, taban açanlar, 3 tane taban yiyenler, bunları gördüğümüz için bu dönemde maalesef böyle karlı şirketlerimizi gördüğümüzde bunları desteklememiz gerekiyor. Sermayesini çok üstünde bir net karı olan bir şirket, bu güzel bir durum. 27 milyarda kasasında varlığı olan bir şirket. Bu da gayet güzel. Piyasada 77 milyar TL bir değer görüyor. %24'ü halka arzı 301 milyon lotu olan bir şirket. Tabii yani yüksek sermayeli bir şirket olduğu için öyle 3 milyon 5 milyon lot olacak hali yok. Normal lota sahip diyebilirim. Piyasada defter değer oranımıza baktığımızda muhasebesel olarak şirketimizin 2.89 yani 2.9 katı değer görüyor şu an piyasada. Yaklaşık 3'e yakın bir değer görüyor ve FK'ya baktığımızda bir birim kâra 9,5 liralık bir ödeme talep ediyor şu an için Oyak Çimento. Cari oranlara baktığımızda tabii böyle muazzam ucuzluk diyemeyiz belki ama bu şirketin bu karlılığına özellikle bu piyasada ben cari oranlarının yine uygun olduğunu düşünüyorum. Kendi analizim olarak da cari oranlarından memnunum. Yani şirket buradan örnek veriyorum 13-14 FK yapsa, işte PDD'si 3-3.20 olsa bence pahalı hale gelmeyecektir. Bir miktar daha yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şu an analiz ederken de zaten piyasa açık. Bilerek böyle analiz ediyorum ki hani birçok dostumuz, daha doğrusu şöyle bildirimlerini açmış, sıkı takip eden dostlarımız bir adım önde olacak bundan sonra. Her zaman bunu sağlamaya çalışacağım. Çünkü bu önemli. İnsanlar işte beğeni talep ettiğimizde veya paylaşım talep ettiğimizde zannediyorlar ki hani ego, kendimiz tatmin ediyoruz. Hiç önemli değil. Burada önemli olan tek bir şey var. O da etkileşim ne kadar artarsa o kadar sizin gibi dostlara ulaşabiliriz. Amacımız tamamen bu. Yani çevredeki dostlarınıza paylaşın, eşinize, dostunuza takip ettirin. Bu kanal her zaman KY odaklı bir kanaldı. Kaç kişi hemen paylaşacak da halka açık bir şekilde herhangi bir talebi olmadan paylaşacak, ertesi gün %6 verecek. Yani bunları kendiniz de çok rahat bir şekilde hani süzgeçten geçirebilirsiniz. Gelelim teknik duruma. Oyak Çimento'nun teknik hareketi de şu yönde ilerliyor arkadaşlar. Çok önemli bir kırılıma geldi. Ben açıkça söyleyeyim, bu kırılım kırıldıktan sonra da paylaşabilirdim bu analizi. Ama bunu yapmak istemiyorum. Çünkü zaten lokmanın büyüğü burada. Çok böyle hani %50'leri falan konuşmaktan ziyade öncelikle şunu söyleyeceğim. Tahta bugün test etti. 62.15, 62.20 bölgesinde çok önemli bir sinyal alacağı nokta var. Eğer bu nokta üzerine bir kapanış gerçekleştirirse eğer Oyak Çimento 63.40 ve 66.20 seviyelerine hızlı bir hareket gelebilir. Bu da nereden baksanız %10'a yakın bir kısa vadeli hedef göstergesidir. 66.20'ler önemli. Oradan bir tepki alıp tekrar 64'ler onaylayabilir. Ama ardından gideceği formasyonlar eğer ki 66.20 üzerine kırılmaya başlarsa arkadaşlar endeksimiz gibi bu da Eylül 2023 yani neredeyse 6-7 aylık bir trend kırılımı gerçekleştirmiş olacaktır. Yani 66.20 bölgesini önemsiyor olacağız. Ama kısa vadeciler açısından da bu noktalara kadar da değerlendirme yapılabilir. Kırılacak veya stoplanacak destek bölgesi 60 lira 70 kuruştur.
60 lira 70 kuruş altına sarktığı takdirde isteyen de stop tabii ki koruyabilir arkadaşlar. Burada ayrı bir not olarak bulundurun. Formasyon çok benzediği için bir prim bekliyorum bu tahtada. Burada bir ikili dip formasyonu yapmıştı. Sonra yine burada olduğu gibi trende kadar sürülüp trendden ufak bir tepki alıp ardından sağlam bir şekilde trend kırılımı yapmıştı. Bakın burada yüzdesel olarak baktığımızda o gün içerisinde %7-8'e yakın bir trend kırılımı gerçekleştirmiş. Eğer burada yine aynı güçte bir trend kırılımı gerçekleştirirse ya da bir günde olmasa bile birkaç günde bunu en azından gerçekleştirirse diye bunu açıkçası paylaşmak istedim. Çünkü çok benzer formasyon, ikili dip, ikili dip, geldiği noktalar aynı, tepki aldığı noktalar aynı ve gidebileceği noktalar da bence aynı olacak. Eğer bu çanaktan kulba döner, güç toparlar ve burada 66-20-67 bölgesi de kırılırsa o zaman tabii 73 liralara kadar da Oyak Çimento'nun sürümünü izleyebiliriz. Evet dostlar, bu fırsat videoları her iki günde bir devam edecek. Sizlerden ricam dediğim gibi etkileşim mümkün olduğunca Twitter tarafında, Telegram tarafında veya işte YouTube tarafı kesinlikle zaten beğeni ve yorumu yazmanızı rica ediyorum. Bunların amacı dediğim gibi etkileşim arttırmak, ulaşabildiğimiz kadar dosta ulaşmak. Bunlar bize maddi anlamda değil manevi bir destektir. Biz burada gece gündüz bunu çalışıyor, sizlere bu destekleri veriyorsak sizler de ufak bir katkı sağlayabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.